Herkese merhaba dostlar. 7 Ekim 2021. Bu videomuzun konusu bir önceki videoda konu olduğu üzere Recep Tayyip Erdoğan'ın geçmişte Fethullah Gülen'i düşman bellemeden önce yapmış olduğu hataların deklarasyon metnidir. Kendisi şu an bundan pişmanlık duyuyordur, elem ve ızdırap çekiyordur. Ancak neden adım atmadığıyla alakalı endişelerim var. Birincisini adımını attı HDP. HDP'ye çok müsamaha gösterilmişti. Artık bundan sonra üye olanlar, partiye bilmem kayıt olanların gerçek usulde yargılanmasını ben hakikaten temenni ediyorum. Bunu yapacaktır. Çünkü Fethullah Gülen'in Kürt sorunu yoktur. Kürdistan'a işte kurulmasına zemin hazırlamak amacıyla bir ulus bilinci aşılamak niyetine arkadaşlar bazı serbestlik ve özerklikler vermiştir. Bundan mütevellit şu an Doğu'da yaşananlar belli. Bunu ama kamuyla paylaşmak şu an tehlikeli olabilir. Bundan dolayı bu adımından vazgeçmiş olduğunu görüyoruz. Ama asıl tehlike ekonomik. Fethullah Gülen'in ve avanelerinin mevcut hükümetle zamanında yapmış olduğu ortak çalışmalarla Telekom ve Tekel özelleştirilmiştir. Her zaman bakıp iç çektiğim bir şirket. Arkadaşlar bugün baktığımız zaman Sabancı Holding bile bugün Rekabet Kurumu'na başvuruda bulundu. Philip Morris'in hisselerini 2,5 milyar TL veya dolar, tam net hatırlamıyorum. TL'dir ama başvuru yapıyorsan satma girişiminde bulunmak için izin istemiştir. Böyle karlı bir sektörden çıkma nedeni tamamen enflasyon arkadaşlar. Çünkü vergi toplamanın, dolaylı vergi toplamanın birinci ayağı zaten köprü ve yollar ve sigaradır. Tütün ve alkollü içkilerin satışından elde edilen gelirler arkadaşlar. Bunlar hazineye irat kaydıdır ve dolaylı giderlerdir. Enflasyonu tetiklemez. Sadece zevkten alınan vergilerdir. Hani derler ya bazı yerlere girersiniz zevkin veresiyesi olmaz derler ya. Aslında zevkin yapılan zamlar enflasyonu tetiklemez. Ben bu konuda hükümeti destekliyorum ama bu kadar da sıkılmaz ama biraz aşırıya kaçtığında siz de hemfikirim. Mesela bir arkadaşım bugün dedi bir laf vardı. Marlboro ile sigaraya başladım, herhalde tütünde bırakacağım galiba. Bir serzenişi vardı. Haklı mı? Haklı. Yani arkadaşlar şimdi malın maliyetini etki eden enflasyon, vergi enflasyonu tetikler. Ancak zevkin, veresiyenin, işte alkolün üstünden alınan vergi enflasyonu tetiklemez. Bununla hükümetle aynı fikirdeyim. Ancak demek istediğim Tekel'in elde edilen satış gelirleri, Telekom'un özelleştirilmesi şu an geçmişe bakıp iç çekiyordur. Ah keşke biz bunu özelleştirmeseydik. Adamlara uyduk, özelleştirdik. Elimizden kaybettik. Şu anda geri alamıyoruz. İkinci ve en önemlisini söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu çok ve çok önemli. Bankacılık sistemi. Şu an 40'ı aşkın banka var. Hatalı. Çünkü bunlardan toplanan toplam ciro ve elde edilmiş konsolide likit kar 10 bankayla bölüşülebilirdi ki bunun 5'i zaten devlet bankası.
5'te özel yaparsın. Kimdir? Garanti, İş Bankası, Yapı Kredi, arkadaşlarıma söyleyeyim. Aklına gelen iki firmayı daha koyarsın güzel kardeşim. Olan senin hükümetin devlet bankalarının pazar payını arttırırsın. Gelirlerinde nereden baksan %80'lik bir artış söz konusu. Ne %80 ya? %150, %200'e varan bir artış söz konusu olabilir. Çünkü 40 bankanın 30'unu iptal ediyorsun, 10 banka bırakıyorsun ve hüküm ve vatandaş şöyle bir tercih hakkı bırakıyorsun. Yarı yarıya devlet, yarı yarıya özel. Seçeceğim banka birimleri belli. Şu an Türkiye'de sen bugün gün içerisinde bir hesap açmak istesen seçeceğim bank adını bilmediğin bankalar var. Ve şu an hala satışa konu ediliyor. Bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani geçmişe dönüp baktığımızda yediği golleri Türk milletine ben olsam çıkar söylerdim. Abi beni affedin. Lütfen Türk halkı beni affetsin. Bunlar beni zamanında kandırdı. Tekel elimizden aldılar. Telekom'u aldılar. 40 tane banka açtılar ki biz bunu devlet bankaları kar etsin diye güzel kardeşlerim, kamu kitler, kamu iktisadi teşebbüsleri kar etsin diye arkadaşlar biz sayıyı sınırlı sayıda tutar. Bankacılık sisteminden her yıl kaçan parayı hanemize artı olarak yazabiliriz. Ancak bunlar sizin kasanızı korumak üzere gelen yamyamlardır. Yani bunların amacı devletin çeşmesini ona buna özelleştirip vermek. Halbuki bu çeşme Türk milletine aksa yani çok müferreh bir hayat sürebilirsiniz. Ancak bunlar amaç ve gayesi bu değil. Tamamıyla bana ne derler, faydası olmayan kilisenin papazının alnını öpeyim. Bunların amacı bu. Başka bir şey değil. Ama öyle bir başbakan hayal edin ki adam ticaretten anlasın, dünya ekonomi piyasalarını bilsin, 7 tane dil bilsin. Bu kualifikasyon bilgi becerisini kullanıp Türk milletinin kasasını, yani benim övünme amacım ne olmalıdır? Benim bu kadar üniversite mezunu, benim 9 milyon üniversitelim olsa ne, olmasa ne, bu onlara iş bulamadıktan sonra benim övünç kaynağım şu olmalıdır. Benim vatandaşım altın yüzük takıyor, benim vatandaşım işte altın yüzük takıyor, elmas takıyor, pura içiyor, dünyayı geziyor. Yani gayri safi milli hasılamada dünyada ikinci, üçüncü sırada. Yani birinciliği ben yapamam. Neden? Çünkü benden sonraki bayrak, yani devralan kuşaklar bunu ancak gerçekleştirebilir. Zaten bizim Cumhuriyet ve İstiklal Partimizin esas temel ve düsturu bu. İçimizden siyasi aktörlerin çıkması. Türkiye Cumhuriyeti'nin beka sorunu budur arkadaşlar. Ben istiyorum artık Türkiye'yi 25-30 yaşında insanlar yönetsin. Ben bile kendimi yaşlı istiyorum 36 yaşındayken bile. Ben her zaman derim ya bu insanlara oy veriyorsunuz. Ya Meral Akşener 66 yaşında. Temel Karamanlı abimiz 85. Ben onu zaten bu dünyadan saymıyorum. Yani kendisinin hala başbakan olma amacı var. Ya arkadaş, küpte deve arıyorsunuz. Yani Hazreti Ömer'in lafı ya. Vallahi siz küpte deve arıyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu 74 yaşında, herhalde 75'e girdi. Devlet Bahçeli 75 yaşında, 2 sene sonra. Tabii erken seçim isterler. Ömrünüz buna zaten engel. Seçimde hepsine 2 yaşar daha koy. Az önce zikrettiğim yaşlara 2 yaş daha koy. Ve 5 sene sizi yönetirim diyor ki AK Parti'de keza öyle. Sayın Cumhurbaşkanımız yanlış hatırlamıyorsam 66 yaşında galiba. 68'de seçime girecek. 5 sene daha binerim ben size diyor. Ne diyor?
68. Bak toplayamıyorum, senden başbakan olmaz. Evet, 73 ediyor. 73 yaşında, diğerlerine nazaran genç kendisi. Ama aynı cesareti kendinde mahfuz buluyorsa girmesinde bir sakınca görmüyorum. Ancak tek sıkıntım kendisine buradan serzenişim, bir halefi yok. Şu an AK Parti Allah korusun şu an Hakk'ın rahmetine kavuşsa yerini dolduracak bir adam yok. Bu kadar net söylüyorum size. İbrahim Kalın olabilir ama işte kendisini ön plana çıkarılması lazım. Anlatacağımız gibi Türkiye'de şu an arkadaşlar bir siyasi irade mevcut değil. Yok. Hani önceleri öyle olmazdı. Ben 94'te 10 yaşındaydım, arkadaşlarıma söyleyeyim. Yani siyasi aktör çoktu. Yani oy verebileceğiniz, güvenebileceğiniz işte insanlar vardı. Biz mesela Bülent Ecevit'i ben hiç oy vermedim çünkü yaşım bunu tutmuyordu ama kendisinin namuslu olduğunu öldükten sonra zaten anlayabiliyoruz. Bütün mal varlığını DSP'ye bırakmıştır ki DSP şu an görüyorsun içi bomboş. Evet. Biz bir de yardım talebinde bulunduk Türk halkından. Daha doğrusu BIST 50 şirketlerinden kendilerine çağrıda bulundum. Umarım çağrımıza icabet ederler. Biz bununla alakalı aynı tarikatlarda olan Cümbüş ve Hengame'yi anlattık. Çünkü Ulu Önderimizin dediği gibi yani Bursa'da tarikatlar para toplarken öğretmenler de serzenişte bulunmuştur. Siz ne yapıyordunuz demiştir. Bunu kendimize misyon edinip Cumhuriyet ve İstiklal Partisi'ni ayakta tutmak. Zaten bizim giderimiz yok. Yani isteyen zaten. Bakın Türkiye'deki tek şeffaf partiyiz. Tek diyorum ha. Buradan Kemal abime sesleniyorum. Sen Cumhuriyet ve Halk Partisi'nin işletme defterini, gelir giderlerini koy abi. Çok zor bir şey değil. Teknoloji çağındayız. Koy. Ben göreyim, yarın istifa edeceğim. Vallahi bak bu kadar sana net söylüyorum. Buradan sana sözüm olsun. Diğer partilere bakıyoruz. Abicim bırakın yani yine AK Parti'ye bakıyorum ben. Yine kaba taslak bir metin koymuş. Giderleri koymamış. Ben işletme defteri istiyorum. Bana bilanço hesabı sunma. Kim para göndermiş? Kime göndermişsin? Ah işte o işletme defteri. O Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay bunları bilen insanlar. Biz işletme defteri istiyorum. Bu kadar net. Benimki internette abicim. Giriyorsun oradan görüyorsun. Hem ne? Geçmişe dönük kurulduğumuzdan bu yöne. Ve ilelebet böyle olacak. Bakın ben bunu tüzüğe de koyacağım. Parti Genel Başkanı onaylamak suretiyle yerime kim gelecekse ileriki yıllarda son 10 yılda bunu yapıp devam ettirmek zorunda. Bak abicim zaman öyle lanet bir şeydir ki her şeyi size unutturur. Bak Ulu Önderimiz kanun koymuş 1930 yılında abiler. 91 yıl geçmiş üstünden. 91 yıl. Okuyorum ya. Merkez Bankası'na para bastırmak isteyen hükümet tahvil verir %1 faizli.
Yani enflasyon yaratamıyorsun. Yoktan para var etmiyorsun. Faizle para vereceksin. İstediğin kadar bas. Faizini ödemek şartıyla. Bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir ulusun elinden variyatı böyle alınır. Bakın variyat böyle alınır insanların elinden. Ben bunu söylüyorum. Daha neler neler var da biz size daha çok konuşup dertleşiriz. Yani şeffaflık. Yani Ankara'da yılın işte şeffaflık belediye ödülü Mansur Yavaş'a verilmiş. Ben tarafsız biri olarak, ben bir vatandaşım, tarafsızım arkadaşlar. Fatih Mehmet Maçoğlu. Ben şimdi internette bırak sorarak bile Ankara Belediyesi'nin gelir giderlerini göremiyorum. Sorarak. İşte Fatih Mehmet Maçoğlu'nu görüyorum. O yarışmayı düzenleyenlerin, emeği geçenler, tövbe tövbe. Neyse. Fatih Mehmet Maçoğlu'na bakıyorum. Belediye binasını asmış. Google'a yazdığın zaman binanın resmi çıkıyor. Zaten gelir giderleri görüyorsun. Şaka değil bu. Ama şeffaflık ödülünü Ankara alıyor. Algı yönetimi böyle bir şey. Fatih Mehmet Maçoğlu'nun binaya asmak suretiyle halka deklare etmiş olduğu gelir gider hesaplarını arkadaşlarıma söylüyorum. Bir üst merci nedir biliyor musun? Gelip senin kapını çalıp eline tutuşturması. Gelir gider dökümlerini içeren A4 kağıdını. Bunun bir üstü budur. Daha üstü, yani üstü bu. Daha yok. Ama ne hikmetse şeffaflık ödülü arkadaşlar Ankara'ya gidiyor. Enteresan. Bana enteresan geliyor. Belki sana gelmez. O da sana bıraktığım bir seçim. Ama ben aklı hür, vicdanı hür bir vatandaşım. Ben yemem. Ben yemem. Çünkü ben Ankara Belediye Başkanı olsam o ödülü ben alamazdım. Neden? Benim üstüm var. Kim var? Abi Tunceli'de. Adam binaya asmış. Bunun bir üstü seni gelip kapıda eline tutuşturmadır evra. Bu. Başka bir şey değil. Adam benden daha layık. Ben kabul edemem. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde bu seçmenler şeylerde seçilen insanlarda, siyasi parti kuran insanlarda medeni cesaret had safhada. Yani adam diyecek kardeşim benim Türkçem yeterli mi? Ben kualifikasyonum, bilgi becerim yeterli mi? İdeolojim var mı? Bir defa siyasi partiler ideolojiden yoksun. Türkiye'de neyi değiştirmek istiyorsunuz? Hadi el ele verelim. Neyi değiştireceksiniz? Ya diyorlar ki güçlendirilmiş parlamenter sistem. Ula o zaten bizim tarihimizde var ya. Cilalayıp cilalayıp önümüze koyuyorsunuz. Türkiye'de değişmesi gereken yegane sorun enflasyon. Bu da Merkez Bankası'nın özelleştirilmesiyle. Ki özelleştirirler mi? Her gelen arpalın başına oturup işte etin en kanlısının yerinden biraz daha ısırma çabası içinde ben de buna tutuluyorum zaten. Aynı farkındalığı sizde yaratmak adına partimizi güçlendirip böyle video çekme gereksinimi duyuyoruz. Ben 2022 yılı partimizin gelir giderleriyle alakalı bir bütçe hazırladım. Pek bir şey de çıkmadı. 100 bin lira çıktı zaten. Onunla alakalı yardım talebine gerekli mercilere bulundum. Kendim de zaten support ediyorum. Ama benim amacım Bir yani kimseye bağlı olmayan bir kurum içerisinde oluşması. Türk halkından ben, çünkü sizin hakkını savunan bir parti ya, örgüt burası. Diğer insanlara bakıyoruz ya, bir gün de desinler ki arkadaş ben vatandaşım, gariban bir adam olayım. Şu televizyonu açıyorsun. Kendi sana sesleniyorum güzel kardeşim. Benim tuzum kuru, sen bana ne bakıyorsun? Açıyorum ya, bir gün de desin ki abicim şu vatandaş ne olacak? AK Parti. Müslümanım, dindarım diye geçiniyorlar. Abi televizyon izlemiyor musun? Abicim adamın Avcılar'da Tahtakale denilen bir yer. Gitmişliğim var mıdır bilmiyorum. Bu Altınşehir civarında bir yer. Bilen bilir İstanbul'da. Adam diyor ki bu çocuklar öksüz diyor ya. Evimi yıkmayın ulan evde. Ya belki tam kanun hakkı var, yıkacaklar. Ya benim burada içim parçalandı, adama ulaşmaya çalıştım ya. Abicim kim bu adam ya? Bu kadar mı gaddar oldunuz ya? Ya bu kadar mı gaddar oldunuz? Ya kim adam diyor çocuklar öksüz, dedesi söylüyor ya. Anası babası yok diyorlar bu çocukların. 3 tane yetim diyorlar. Sen ölürken diyor musun ya bana bir şey olsa benim çocuğuma devlet bakar. Eskiden vardı. Devlet parası yatılı vardı. Senin çocuğuna bir şekilde bakıyorlardı abiciğim. Yetiştirip topluma kazandırıyorlardı. Soruyorum ya abi hiç mi memlekette adam kalmamış ya, bir devlet büyüyor. Açıyor abi çocuklara bir ulaşın. Kimmiş lan? Evini yıkıyorlar. Belki deprem bölgesinde ki ben oraları bilirim. Altı falezdir. Her yere ev yapmışlar. Yıkılsa yıkılır belki kamu düzeni, kamu işte halkın başına bir şey gelmesin diye yıkılmaya çalışılmaktadır. Ama dedenin yani belli paraları yok abicim. Yardım edin bunlara ya. Sen başbak cumhurbaşkanısın abicim. Ulaşın, bir ev bulalım, koyalım. Edecekler ki ülkede adam mı biter? La birinden başlayın. İkincisine vermeyin. Bari onu kurtaralım. Ben bunu gördüm. Ya Müslümanız diyorsun. Ben şunu söyleyeyim sana. Amener Resul de diyor ki yaptıklarımız yani unuttuklarımızdan dolayı bizi sorumlu tutma. Heh. Sen bunu gördün. Müdahale etmek zorundasın. Çünkü gördün. Dava hakkı mahfuzdur o şahısta. Görmediklerin görmemiştir. Ben bunu söylüyorum size. Başka bir şey değil. Yayını fazla uzatmadan hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.